Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza rekor kazanç için ipuçları. Yüksek kazanç hakkında konuşacağız. Bu videoda, popüler slot oyunu Sweet Bonanza'da nasıl büyük kazançlar elde edebileceğinizi, hangi stratejilerin işe yaradığını ve nasıl daha akıllıca oynayabileceğinizi anlatacağım. Eğer siz de büyük ödüllerin peşindeyseniz ve oyunu en iyi şekilde oynamak istiyorsanız, mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Ayrıca, bu oyunu denemek isteyenler için bağlantıyı açıklamada bulabilirsiniz. Öncelikle, Sweet Bonanza'nın nasıl çalıştığını anlamak çok önemli. Bu oyun, klasik slotlardan biraz farklıdır. Kazanmak için sembollerin belirli bir sırayla dizilmesi gerekmez. En az 8 aynı sembol ekranda belirdiğinde kazanç sağlarsınız. Bu özellik, oyunu çok daha heyecanlı hale getirir. Çünkü her dönüşte büyük bir kazanç şansı doğar. Ayrıca, çarpanlı şeker sembolleri sayesinde kazançlarınızı katlayabilirsiniz. Özellikle X50 veya X100 çarpanları yakalandığında büyük ödüller kazanabilirsiniz. Peki, Sweet Bonanza'da nasıl daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz? İşte bazı stratejiler. Düşük bahislerle başlayın. Oyuna düşük bahislerle başlamak, bütçenizi daha uzun süre korumanıza yardımcı olur. Böylece, büyük kazanç sağlayacak turu yakalayana kadar oyunda kalabilirsiniz. Acele edip yüksek bahislerle başlarsanız, bakiyeniz hızlı bir şekilde tükenebilir. Antebet özelliğini kullanın. Sweet Bonanza'da kazanç şansını artıran en önemli özelliklerden biri Antebet'tir. Bu özellik aktif edildiğinde, her dönüşte daha fazla scatter sembolü görünme olasılığı artar, yani ücretsiz dönüş kazanma şansınız yükselir. Eğer uzun süre oyunda kalmayı planlıyorsanız, bu özelliği değerlendirmek mantıklı olacaktır. Ücretsiz döndürme satın alma. Eğer hızlı bir şekilde kazanç elde etmek istiyorsanız, doğrudan ücretsiz döndürme satın alabilirsiniz. Bu seçenek, oyunda büyük ödüller kazanmanın en kısa yollarından biridir. Ücretsiz döndürmeler sırasında yüksek çarpanlar devreye girerek, kazançlarınızı büyük ölçüde artırabilir. Ancak, unutmayın ki bu özelliği kullanırken bakiyenizi dikkatli yönetmelisiniz. Duygularınızı kontrol edin. Casino oyunlarında en büyük hatalardan biri, duygusal oynayarak kayıpları telafi etmeye çalışmaktır. Eğer bir süre şansınız yaver gitmiyorsa, oyuna ara vermek en iyisi olabilir. Çünkü kontrollü oynayan oyuncular, uzun vadede daha başarılı olur. Büyük çarpanları takip edin. Oyunda yüksek çarpanların en çok hangi aşamalarda geldiğini gözlemlemek, kazanma şansınızı artırabilir. Genellikle uzun süre çarpan gelmediyse, ilerleyen turlarda daha yüksek bir çarpanın çıkma olasılığı artar. Sweet Bonanza, şans faktörünün büyük rol oynadığı bir oyun olsa da, doğru stratejilerle şansınızı en üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Unutmayın, oyunu dikkatli oynayarak ve bakiyenizi iyi yöneterek uzun vadede daha fazla kazanabilirsiniz. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak istiyorsanız, açıklamadaki bağlantıya tıklayarak hemen oyuna başlayabilirsiniz. Kim bilir, Belki de bir sonraki büyük kazanan siz olursunuz. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şans.